Ne haber arkadaşlar? Bugün ikinci bölümü çekiyoruz. Ee, şimdi şöyle. Ben en son izleyenler bilir Colette'le oynamıştım. Ee, önceki videoda şöyle falan yapmıştık. Önceki videoda sekiz bin kupa yaptık bu arada. Kulüpte kaçıncı olmuşum bir bakayım hızlıca. İki ne? Nasıl ya? Bir dakika ne? Hı. sekiz bin elli sekiz. Nasıl ya? Neyse. Ee, şimdi dükkandan ücretsiz ne var bakalım. Aa, tamam. Bu gelmiş. Yengeç parası. Ee, şu ödülü almayın. Aa, bunu değil. Bunu alın da şunu almayın. Şurada günlük hediye veriyor ya, sakın onu almayın. Çok iğrenç şeyler veriyor. Bir de oyun donuyor onun alırken. Bu yenilenmemiş. Neyse. Aa dur tamam. Gel kardeşim. Gel gel. Gel tamam. Ee, ne oynasak? Karakter değil. Yani karakter seçeceğim pardon. Ee, Leon'u Leon'u açalım. Tamam, Leon oynayalım. Çift hesaplaşma. Tamam, bu kardeşimiz yani arkadaşım aslında da birazdan onunla görüşmeye gideceğim. Oradayken de belki video çekerim, vallahi bilemiyorum. Bu kardeşim hep video çekmek istiyordu. Vallahi kesin yorum yapacak bu videonun altına. Onu söyleyeyim, yüklediğim gibi. Yükledikten tam bir saniye sonra yapıyormuş bir de. Ne kadar komik. Olur öyle bir şey olursa. Tamam. Abi ne oluyor? Boşuna vermesi güven ben bir şey yapmıyorum ya. Bir kere, iki kere, üç kere, dört kere, beş. Oğlum bu şarkının bağımlısı oldum lan. Bugün Galatasaray maçı var Fenerbahçe ile. Skor tahminini verin bana. Hadi. Öl. Ne oldu? Ben öldürdüm ilk önce galiba. Adam ben öldürdüm, yoksa beşinci olacakmışız. Ben öldürmesem beşinci olacağız. Leon'la oynuyorum ama ne seçsem?
Bibi seçeceğim hadi Bibi.
Mister Bat says hi. Wants to play.
Bak bu ne ya? Bu karakter ne?
Check out my headshot.
En sevdiğim karakter. Neyse. Colt'muş.
Mister Bat wants to play.
Oğlum o nasıl Rico lan? Rico'ya da Brawl Stars hep güzel kostümler getiriyor ama hiç oynamıyor kimse. Oğlum oynayanlar da Rico'yu neden oynuyor hala anlamış değilim.
Tough as nails, hard as a rock.
Şöyle yok. Yes. Delirtme beni. Kaç kaç kaç. Tamam kaçtık bununla. Gel.
Hey, show some respect.
Uy, ölüyordum az kalsın ha. Öbür kişi, öbür kişiye de şeyli yapacağım. Mesela hiçbir şey de yemeyeceğim. Şu denize de şu çalılara da giremeyeceğim. Öbür tur öyle oynayacağım.
Konnichiwa.
Siz benden onları ne cüretle... Evet. Öldük. Öldük öldük öldük. Hayırlı olsun. Sağlık olsun. Sağlık.
Mister Bat wants to play.
O P ile oynayacağım. O P. Nerede O P?
Come on, people, get a move on.
Oynanan bir şey geldi üstünden.
Mandy's candy!
Mermi mi geçiyor? D J Mandy.
Come on, people, get a move on. One taste is all it takes.
Gelsene. Çıkmış. Neyse. Sonra oynarız onunla.
See ya! Let's go!
Leon'la oynayayım bu sefer. Anket yapacağım ben ya. En çok hangi karakteri açayım diye. Dünya en uzun videosunu atacağım birazdan. Bir, birazdan dediğim bu video işte her neyse. Şimdi bir yere değmem yasak. Yani şu bak yani şuna bile değsem mermiye de gidiyorum. Ama bu mermi sayı. Şaka şaka, buna değmem yasak. Haritada kendiliğinden oluşan şeylere değmem yasak. Abi niye öldün? Neyse. Şunu atalım da. İyi değiyordum az kalsın. Değsem kendi, kendimi öldüreceğim. Kaç kaç kaç. Değiyordum az kalsın.
Abi yardım etsen zaten şaşarım sana. Ya nasıl oynuyor bu ya? Biz, bizim bununla şeyimiz var. He, işimiz, çok işimiz var bizim bununla. Abi niye alıyorsun ya? Bunlar oynamayı bilmiyorlar. Diyordum az kalsın. Hayır sakın gitme, sakın gitme, sakın. Ama ben demedim ki. V, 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 V. Şunları da değmem yasak. Tuttu fırlattı kalbimi. Ama tuttu fırlatamadın. İkinci oldu. Sağlık. Sağlık olsun arkadaşlar. Sağlık.
We can do this!
Ee, sekiz bin yirmiye ulaştık. Byron oynayasım geliyor ama oynamak istemiyorum şu an. Ne oynasam? Angela öyle oynayamam. İstemiyorum çünkü. Lo, Larry ile Lowry. Dün, dün atacağım videoda e, hata olduğu için atamamıştım. O videoda oynamıştım. Larry ile Lowry. İyi oynuyorum Larry ile Lowry ama oynamıyorum hiç. Çünkü artık tanınmıyor gibi bir şey oldu Larry ile Lowry ya. İlk çıktığı zaman ne güzeldi.
Ha ha! Beaten by a foxing botanist!
Mermi harcamıyorsun yani. İki kere patlama oluyor. Bak şu ikizi yokken onun ikisi. Aslında ikisi doğru. Gel. Oğlum gel bak, ölecek misin? Gel. Gel gel. Hayır. Kaç kaç kaç. Yakın mesafede şansım yok tabii. Bak seviniyorlar. Ama birbirlerine de vuracak gibi yapıyorlar. On birbirine zarar, zarar vermeyin lan, ayıptır, günahtır. Bu videodan sonra ben G T A beş oynayacağım. G T A beş videosu atayım mı, yorumlara yazın. Orada aha geliyor. Lili'nin hızı beni korkutuyor.
<gasps> on canı kalmıştı. Özel güç kullanacak. Ha, tamam dur. Kandırıcıya bak ya. Böyle kişilerle şey yapmayın arkadaşlar. Bu hayatta kimseye güvenilmez. Oğlum. Oyunum mu eklendi? Ben basma. Şaka şakadan bastım, evet. <laughs> Çok hızlı bastım. Nereye alayım bunu ya? Neyse. Şurada dursun. onuncu dakikadayız. Bu arada biraz hastayım. Ondan sesim kısık geliyor olabilir. Hastayım bayağı ya. Hasta değilim de çok. Bizim okuldaki arkadaş şu an bu şey değil. Bir dakika, buraya fırlatırsak mı? Nasıl ya? Bir dakika, bir şaka mı? Bir saniye. Su fırlıyor. Ne? Gerçekten Brawl Stars bunu yapmış mı lan? Mavi olduğu için su fırlıyor gibi gör- görüyoruz. Aa, öldü vallahi billahi öldü ha. Ben alırım yüklerimi, öldü. Gel oraya. I'm a freaking nation. Hadi. Hadi. Mermim bitti. Kaç kaç. Orada. Abi. O hayatta o kadar kaybetmek arkadaşlar. Boş. Neyse, şimdi sıra geldi galiba. Evet. Hadi bir efsanevi. Bak oğlum. Efsanevi. Öf, vermedi ya. Arkadaşlar. Neyse, videoyu durdurayım, şu açılsın. Öyle atarız videoyu. Oğlum. Neyse, öyle atarız.